Merhaba arkadaşlar. En son bakteriler alemini bitirmiştik sizinle. Arkeler alemi ile devam ediyoruz konumuza. Arkeler alemi arkadaşlar yine bakterilerde olduğu gibi prokaryot bir alem olması yönüyle tanınıyor. Yani bakterilerde olan birçok özelliği biz arkelerde de ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Ne gibi mesela? Bakterilerin hatırlarsanız ribozomu vardı değil mi? Sitoplazması vardı, hücre zarı vardı, DNA, RNA taşıyordu. Yine arkelerde de arkadaşlar bu özelliklerin biz birebir olduğunu görüyoruz. Yani arkelerde de yine ne var? Ribozom var. DNA ve RNA yine taşıyorlar arkadaşlar. Sitoplazması var. Yine hücre zarına sahip. İstisnalar olmakla birlikte arkadaşlar aynı bakterilerde olduğu gibi arkelerin de hücre duvarından bahsedebiliriz. Aslında bu özellikleri hatırlarsanız hangi hücre yapısının özelliğiydi? Prokaryot hücre yapısının özelliğiydi. Dolayısıyla arkeler de prokaryot canlılar olduğu için arkadaşlar bakterilerde olduğu gibi bu yapıları bulundurmuş oluyorlar. Yani yine zarlı çekirdekleri, zarlı organelleri yok. Bakterilerle ortak yönü diyebiliriz. Arkeler aleminde arkadaşlar bakterilerde olduğu gibi belirli şekilleri var. Küre şeklinde böyle toparlanmış şekilde görebiliyorsunuz, kare şeklinde görebiliyorsunuz. Birazcık daha farklı farklı özelliklerde karşımıza çıkabiliyor. Aslında 1970'li yıllara kadar arkadaşlar arkeler bakterilerin bir bölümü olarak incelenmiş. Hatta diğer adıyla arkebakteri diye de geçiyor. Bu isimle hala anılan yerler göreceksiniz. Yalnız 1970'li yıllarda arkadaşlar Carl Woese isimli bir bilim insanı var. Bu bilim insanı arkadaşlarıyla ribozomal RNA ile ilgili çalışmalar yürüten bir kişi. Ribozomal RNA neydi hatırlayalım. Ribozomun ana maddesiydi değil mi? Ribozomal RNA kendine özgü yine şifre bazları taşıyan, yapıları taşıyan özel bir RNA grubuydu, bir RNA çeşidiydi. Bunun üzerine araştırmalar yaparken arkadaşlar arkelerin bu noktalarda farklılık gösterdiğini fark etmiş. Ve bunun üzerine arkadaşlar arkeler alemi bakterilerden ayrılıp ayrı bir alem olarak incelenmeye başlamış. Diğer farklarını birazdan arkadaşlar birlikte tekrar inceleyeceğiz.
Peki arkeler aleminin öne çıkan yönü nedir? Bir de buna bakalım. Aslında birçoğu arkadaşlar %80 gibi diyelim ılımlı şartlarda, normal şartlarda yaşamını devam ettirebiliyor. Ama yaklaşık bir %20 kadarı çok uç değerlerde. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Ekstrem diyoruz. Çok uç, çok zor koşullarda yaşayan arkebakteriler olduğunu görüyoruz. Ve en çok arkeler arkadaşlar bu yönüyle bizim karşımıza çıkıyor. Evet, gelelim belli bariz farkları neler? Çünkü sorularda yer yer karşınıza çıkabilir. Arkeleri bakterilerden ayıran faktörler. Arkadaşlar bir defa ilk söyleyeceğimiz kısım hücre duvarının yapısı. Bakterilerin hücre duvarı peptidoglikan denilen bir yapıdan oluşuyordu hatırlarsanız. Arkelerin birçoğunun evet yine hücre duvarı var. Bir kısmında olmadığı görülmüş ama genel itibariyle var diye kabul ediyoruz. Bunun peptidoglikan olmadığı fark edilmiş. Yani hatta pseudopeptidoglikan gibi ifadeler görürsünüz. Yani yalancı peptidoglikan, yani tam anlamıyla böyle bir yapısı yok anlamına geliyor. Dolayısıyla demek ki bakterilerden farklı bir hücre duvarı yapısına sahip. Bu yönüyle ne yaptı bakın, bakterilerden ayrıldı. Bunun dışında arkadaşlar hatırlarsanız eğer demiştik ki bizim insanların ya da ökaryot diyebileceğimiz canlıların DNA'larının etrafında arkadaşlar histon adı verilen özel bir protein vardır demiştik. Bu histon proteinleri arkadaşlar ökaryot canlıları, mesela bizim DNA'mız etrafında da düşünebilirsiniz. Kısalıp kalınlaşırken bu proteinle örtülüp kromozom şeklini alıyor. Mesela bakterileri hatırlayalım, halkasal DNA'ları vardı ve en önemli yönü de DNA'ların etrafında bizdeki gibi bir histon proteini yoktu. Arkeler incelenirken arkadaşlar halkasal DNA'ların etrafında histon proteinlerine rastlanmış birçoğunun yapısında. Dolayısıyla arkadaşlar bu yönüyle de dikkat ederseniz bakteriler DNA'nın etrafında, halkasal DNA'larının etrafında histon proteini taşımazken arkeler arkadaşlar histon proteini taşıyorlar. Ayrıca arkelerin ribozomal RNA yapıları bakterilerden farklı. Bir de buraya eklemedik ama hücre zarının yapısının da farklı olduğunu bilelim. Fosfolipid dediğimiz, hatırlarsanız hücre zarının üzerinde şu şekilde çöp adam gibi çift katlı bir yağ katmanı vardı. Bu fosfolipidlerin yerleşiminin yapısının bakterilerden farklı olduğu görülmüş. Yani hücre zar yapısı da arkadaşlar arkelerin nedir? Bakterilerden farklıdır diyebiliriz. Arkeler arkadaşlar 4 grupta inceleniyor. Aslında son yıllarda müfredat güncellemeleriyle bu kadar ayrıntıdan bahsedilmiyor ama yine de yer yer karşınıza çıkabilme ihtimali var. O yüzden ben bilginiz olmasında zarar olmaz diye düşünerek bu gruplardan da size bahsedeceğim.
Evet, 4 grupta inceleniyor arkadaşlar arkeler. İlk grubumuz metanojen dediğimiz grup, yani metanojenik arkeler, yani metan üreten grup. Zaten canlılar aleminde arkadaşlar tek metan gazı üretebilen grup bu arke grubudur. Bununla alakalı bilmemiz gereken nokta nedir arkadaşlar? Zorunlu anaerobik solunum yapıyor. Anaerobik neydi arkadaşlar? Oksijensiz. An eki hatırlayalım. Olumsuzluk veriyordu. Oksijensiz solunum yapan. Zorunlu ne demek? Yani bu arke grubu sadece ne yapıyormuş arkadaşlar o zaman? Oksijenin olmadığı ortamda yaşayabiliyormuş. Oksijen bu arkeler için ne yapacak arkadaşlar? Zehir etkisi yapmış olacak. Yaşamsal faaliyeti için arkadaşlar aslında bu gazın oluşmasına sebep oluyor. Ne yapıyor peki? Enerji üretebilmek için karbondioksit ve hidrojeni belli şekillerde birleştiriyor. Aslında amacı burada enerji üretmek. Ama haliyle arkadaşlar birçok canlılık faaliyeti sonucunda biliyorsunuz atık madde üretilir. O da atık madde olarak arkadaşlar ne üretiyor? Metan gazı. Peki nerelerde yaşar? Haliyle arkadaşlar oksijenin olmadığı zor koşullarda yaşıyor olacak değil mi? Mesela bataklıklarda yaşıyor, kirli sularda, mesela kanalizasyon sularını düşünebilirsiniz. Çiftlik gübresinde mesela hayvanların dışkılarının olduğu yerlerden bahsediyoruz. Çöplerde, bir de bir grubu arkadaşlar bazı otçulların sindirim sisteminde yaşayabiliyor. Mesela geviş getirenleri düşünebilirsiniz burada. Arkadaşlar günümüzde metanojen arkelerden yararlanarak çöplerden, organik atıklardan arkadaşlar metan gazı üretiyoruz. Bir canlı tarafından ürettiğimiz için arkadaşlar bu yapıyı buna biyogaz diyoruz. Yani canlılardan elde ettiğimiz gaz. Bu artık yakıt tanklarında belli şekillerde düzenli hale getirildiğinde arkadaşlar siz çok yüksek oranlarda metan gazı ürettirebilirsiniz bu canlılara. Evi ısıtmada, bunun dışında yemek yapmada, belki elektrik üretmede birçok alanda kullanabilirsiniz. Bazı metanojen türleri otçul canlıların sindirim sisteminde yaşarlar demiştik. Niye böyle bir yaşam şekli var? Çünkü hatırlayalım, otçul canlıların arkadaşlar selülozu sindirebilecek enzimleri yoktu. Dolayısıyla enerji elde etmeleri için selülozu parçalamaya ihtiyaçları var. Bunu yapamıyorlar. Ne yapıyorlar o zaman arkadaşlar? Bu metanojenik arkelerden yararlanıyorlar. Bu metanojenik arke türü bir türü arkadaşlar bu canlıların sindirim kanallarında, sindirim sistemi içerisinde yaşıyorlar. Metanojenik arkenin özelliği arkadaşlar selülozu sindirebilecek enzimlere sahip olması. Bu yönüyle arkadaşlar ne yapıyor? Diğer gruplarından bir miktar ayrılmış oluyor. Ve canlı arkadaşlar dikkat edersek yediği ottan en yüksek oranda faydalanmış oluyor. Kimleri düşünebilirsiniz?
Büyükbaş dediğimiz inekleri, sığırları düşünebilirsiniz. Koyunu düşünebilirsiniz. Haliyle bunlarda bakın geviş getirme hareketi olduğunu biliyoruz. Yani ne yapıyorlar? Bekleme durumunda besinden maksimum faydalanabilmek için tekrar ağızlarında çiğneyip tekrar yutma fonksiyonu gerçekleştiriyorlar. Bu esnada daha çok selülozu, daha çok bu tarz organizmalarla karşı karşıya getirmiş oluyorlar. Özellikle ineklerin bir günde yaklaşık 200 litre, bazı yerlerde arkadaşlar 500 atmosfere metan gazı saldığı söyleniyor. Ha, niye bu kadar önemli? Sera gazının, yani küresel ısınmaya sebep olan gazların en etkilisi arkadaşlar metan gazıdır. Bir yerde dikkatimi çekmişti, Bill Gates bile ineklerin ciddi oranda sera etkisine, yani küresel ısınmaya sebep olduğunu söylüyor. Hatta diyor ki şaşırarak ben hiçbir zaman düşünmezdim hani inekleri bu noktada bahsedeceğimi, hiç aklıma gelmezdi diyor. Tabii böyle ilginç olaylar var ve ciddi oranda da etkisi var. Çünkü arkadaşlar sindirim sisteminde yaşayan bu canlıların ürettiği metan gazı ineğin bir şekilde geğirmesiyle dışarı salgılanıyor ve atmosfere yayılmış oluyor arkadaşlar. Şunu da söylemeden geçmeyelim. Tabii ki metan gazı bu yönüyle zararlı diyoruz ama biyogaz üretimi noktasında kullanılıyor olması da arkadaşlar insanlar için tabii ki faydalıdır diyebiliriz. Evet, gelelim diğer gruba. Halofiller diye geçen bir grup var arkadaşlar. Biz aşırı tuzcul arkeler olarak bu grubu isimlendiriyoruz. Halo zaten Latince ifadeler arkadaşlar. Halo tuz demek, fil de sevmek. İsmi üstünde demek ki çok tuz oranı yüksek olan yerlerde yaşayacak bu grup. Yani Tuz Gölü'nü düşünebilirsiniz, Kızıldeniz, İsrail'deydi sanırım. Hatta deniz tuzundan 10 kat daha yoğun tuz oranına sahip yerlerde yaşayabilenleri görülmüş. Denizdeki tuz oranı arkadaşlar %3 civarıdır. Artık siz bunun 10 katını düşünün. %36'lara çıkan değerlerde yaşayan arkeler görülmüş. Mesela gıdalar bozulmasın diye tuzlarlar. Tuzlanmış et üzerinde balık gibi ürünlerde de gelişebildiği görülmüş. Ama şöyle bir güzel yönü var. Bu canlıların hastalık yapanlarına rastlanmamış. Şu an için hastalık yapan bir grup olduğu düşünülmüyor arkelerle ilgili. Arkadaşlar halofilleri genellikle böyle görsellerde baktıysanız kırmızı tonlarında falan görürsünüz. Bulundukları yere de arkadaşlar bu yüzden kırmızı renk veriyorlar. Birçok yerde farklı şekilde çıkar halofiller karşımıza. İşte görürsünüz, okursunuz. İşte klorofilleri var, fotosentez yapar diye gelir bazı yerlerde. Bazılarında ise yapısının klorofile benzemediğini, farklı bir pigment taşıdığını ve bu şekilde fotosentez yapabildiğinden bahsedilir.
Bazı yerlerde ise arkadaşlar der ki işte evet ışıktan yararlanıyor ama sadece ATP üretiyor. Yani besin üretimi yok diyebilir. Yani çok da sıkıntı değil arkadaşlar. Bu üç kavramı da siz kabul edebilirsiniz. Ama şu bir gerçek. Halofillerin fotosentez yapabilenleri, yani ışığı kullanabilenleri arkadaşlar klorofil benzeri bir pigment taşıyorlar. Yani tam anlamıyla bir klorofil değil. Belki bir yerlerde karşınıza çıkar diye ben bunu vereyim. Bakteriyorodopsin. Böyle bir pigment. Ezberlemek zorunda değilsiniz. Sadece bir kulak aşinalığınız olsun diye veriyorum. Yani bu tarz bir pigmentle aslında ışıktan faydalanmış oluyor. Dolayısıyla böyle farklı kavramlar görebilirsiniz. Bu kadar ayrıntı sorularda gelmediği için çok da kafanızı takmamanız gereken bir konu. İşte yapıyor muydu, fotosentez yapmıyor muydu falan. Çok da kafanızı yormayın buna. Sadece böyle bir grup olduğunu bilin. Yani ışıktan faydalanan bir grup olduğunu bilin. O bizim için yeterli. Sıcağı seven arkeler, termofiller, termometreden belki aklımızda tutabiliriz diye düşünüyorum. Sıcağı seven arkeler, yani uç değerde yaşayan bir gruptan bahsettiğimiz için ciddi oranda yüksek sıcaklıklarda yaşayan arkelerden burada bahsetmiş olacağız. Mesela bunların en sevdiği sıcaklık değeri arkadaşlar 65-85 santigrat derece aralığı. Bu değerlerde yaşayabiliyorlar. Hatta böyle kaplıcaların olduğu yerleri düşünebilirsiniz. Kükürt kokar zaten gitmişseniz eğer. Onu kullanarak bir şekilde oksitleyerek ne yapabiliyor bu canlılar? Enerji üretebiliyorlar, yaşamlarını devam ettirebiliyorlar. Yani aslında arkelerin büyük bir kısmını yine kemosentez gibi çevrimler yapabildiğini bilelim. Yani kemosentez neydi? İnorganik maddeleri kimyasal enerjiyle organik maddeye çevirme faaliyetiydi. Arkelerde de arkadaşlar biz birçoğunda kemosentez olayında görebiliyoruz. Hatta arkadaşlar daha uç seviyelerde yaşayan termofillerden de biz bahsedebiliriz. Mesela ne gibi düşünelim? Bazı yanardağın bacalarının etrafını düşünebilirsiniz. Yani sıcaklığın çok yüksek olduğu ya deniz altında termal çukurlar var biliyorsunuz, sıcak. Buralarda 105 derece üzerinde yaşayan arkeler arkadaşlar görülmüş. Geldik psikrofil dediğimiz gruba. Psikrofilik dediğimiz arkeler arkadaşlar soğuğu seven arke grubudur. İsmi üstünde demek ki ne yapacak? Canlıların normal şartlarda çok rahat yaşayamadığı daha soğuk ortamlarda yaşayabilecek. 5 santigrat derecenin altında çok rahat bir şekilde yaşayabilen grup arkadaşlar bu grup. Peki nasıl sağlıyor? Çünkü o soğukluk değerinde arkadaşlar, yani o sıcaklığın düşük olduğu değerlerde canlıların metabolizmalarında sıkıntı çıkması lazım. Peki bunu nasıl sağlıyor?
Enzim aktivitelerini değiştiriyor arkadaşlar. Genetik yapısı buna müsait. Enzim aktivitelerini de değiştiriyor, zar akışkanlığını değiştiriyor, protein yapılarını değiştiriyor. Hatta moleküllerin hücreye giriş çıkış hızını bile değiştirebiliyor ve bu şekilde arkadaşlar o soğuk ortama ne yapabilir? Dayanabilir. Yani çok soğukta çalışabilen enzimlere sahip. Dirençli bakın enzimlere sahip. Bu yönü dikkatten kaçmamış arkadaşlar bulunduğu zaman ve şu an günümüzde birçok biyoteknolojik çalışmayı yürütebilmek için bu zor şartlarda çalışabilen enzimlerden yararlanılıyor. Bunun dışında arkelerin biyolojik ve ekonomik yararlarından bahsedelim. Çünkü karşınıza en fazla bu çıkacak aslında gruplardan daha öte. Ağır metallerin kirlettiği sulardan uzaklaştırılması ve suların arıtılması. Yani bir su ağır metallerle ne aklımıza gelebilir? Kurşun aklımıza gelebilir. Siyanür aklımıza gelebilir. Bunlar biliyorsunuz ağır metal grubunu oluşturuyor. Eğer bir suya karışmışsa belli grup arkadaşlar arkeler özelliği gereği ağır metalleri ortamdan uzaklaştırabiliyor. Böylece ne yapıyor? Suların arıtılmasını sağlamış olabiliyor. Çöpler ve hayvan gübresi üzerinde arkadaşlar gelişebiliyordu. Hatırlayalım metanojenler. Ne yapıyorduk biz bunlardan? Biyogaz üretiyorduk. Metan gazı üretiyorduk. Hatta arkadaşlar daha öncesinde söyleyeyim bilmiyorum ama çöplerin biriktiği yerlerde bazen yangınlar çıkar biliyorsunuz. Bazen küçük küçük patlamalar falan da olabilir. Bunun en büyük sebebi bu metanojen dediğimiz gruptur aslında. Yani çöplerin altında kalan oksijensiz ortamda metan gazı üretmeye devam eder. Bu gaz da arkadaşlar zaman zaman yangınlara ya da patlamalara yol açabilir. Hatta maden ocaklarında da bu tarz şeyler yaşanabiliyor maalesef. Evet, demek ki iyi yönde kullanılırsa ne olabilir arkadaşlar? Yakıt ihtiyacı karşılanabilir, biyogaz üretilebilir. Canlıdan elde edilen bir gaz haliyle arkadaşlar birazcık daha çevre dostu olduğunu da düşünebiliriz. Bunun dışında kalitesi düşük metal cevherlerin işlenmesi, yani aslında metalin saflaştırılması da diyebilirsiniz. Bu alanda kullanılabiliyor. Boya sanayi diye geçer. Özellikle arkadaşlar boya sanayinde tankların temizlenmesi noktasında arkebakterilerden ciddi oranda yararlanılıyor. Yine endüstrinin birçok kolunda, çok fazla ayrıntıya girmeden söylemiş olalım. Birçok dalında arkadaşlar arkelerden yararlanmış oluyoruz. Evet, arkebakteriler ya da diğer adıyla arkeler alemi arkadaşlar bu kadar. Diğer videomuzda bunlarla alakalı, yani bakteriler ve arkebakterilerle ilgili kısa bir soru çözümü yapmış olacağız. Şimdilik konumuz bu kadar. Hoşça kalın.